İstanbul Yenikapı'da unutulmaz bir gece imza atmaya hazırlanıyor. Milyonların sevgilisi Murda ve Sefo, muhteşem sahnesiyle Zara, Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş, Ayaz Erdoğan ve Mustafa Baran en sevilen şarkılarını söylemek için bir araya geliyor. Ve mister Dosa Dossi bu geceye özel performansıyla eğlencenin çıtasını zirveye çıkarıyor. Sen de müziğin ruhuna dokunmak ve kendine unutulmaz bir gece hediye etmek istiyorsan on sekiz Mayıs'ta İstanbul Yenikapı'da buluşalım. Tüm Türkiye davetlidir. Girişler ücretsiz. Rams Müzik Festivali by mister Dosa Dossi İstanbul Yenikapı'da unutulmaz bir gece imza atmaya hazırlanıyor. Milyonların sevgilisi Murda ve Sefo, muhteşem sahnesiyle Zara, Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş, Ayaz Erdoğan ve Mustafa Baran en sevilen şarkılarını söylemek için bir araya geliyor. Ve mister Dosa Dossi bu geceye özel performansıyla eğlencenin çıtasını zirveye çıkarıyor. Sen de müziğin ruhuna dokunmak ve kendine unutulmaz bir gece hediye etmek istiyorsan on sekiz Mayıs'ta İstanbul Yenikapı'da buluşalım. Tüm Türkiye davetlidir. Girişler ücretsiz. Rams Müzik Festivali by mister Dosa Dossi İstanbul Yenikapı'da unutulmaz bir gece imza atmaya hazırlanıyor.
Fotoğraf alalım ya. Dur birkaç fotoğraf alalım.
Milyonların sevgilisi Murda ve Sefo, muhteşem sahnesiyle Zara, Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş, Ayaz Erdoğan ve Mustafa Baran en sevilen şarkılarını söylemek için bir araya geliyor. Ve mister Dosa Dossi bu geceye özel performansıyla eğlencenin çıtasını zirveye çıkarıyor. Sen de müziğin ruhuna dokunmak ve kendine unutulmaz bir gece hediye etmek istiyorsan on sekiz Mayıs'ta İstanbul Yenikapı'da buluşalım.
Rastgele bakacağım abi.
Tüm Türkiye davetlidir.
Bir kere daha dinleyeceğim.
Girişler ücretsiz. Rams Müzik Festivali by mister Dosa Dossi İstanbul Yenikapı'da unutulmaz bir gece imza atmaya hazırlanıyor. Milyonların sevgilisi Murda ve Sefo, muhteşem sahnesiyle Zara, Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş, Ayaz Erdoğan ve Mustafa Baran en sevilen şarkılarını söylemek için bir araya geliyor. Ve mister Dosa Dossi bu geceye özel performansıyla eğlencenin çıtasını zirveye çıkarıyor. Sen de müziğin ruhuna dokunmak ve kendine unutulmaz bir gece hediye etmek istiyorsan on sekiz Mayıs'ta İstanbul Yenikapı'da buluşalım. Tüm